Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün canım poğaça çekti. İşten geldim, dedim ki yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Sonra dedim ki Ezgi, hazır biraz daha enerjim varken neden yapmayasın? Hem de iş yerine götürmüş de olurum. Nasıl yapacağım? 3-2-1 poğaçaya benziyor ama ben bunu galeta unuyla en son serpiştirmeyeceğim. Daha farklı yapacağım ve tarifin yarısını kullanacağım arkadaşlar. Şimdi size hem biraz daha yakın almak istiyorum, neler koyduğumu görmeniz için. Hem de daha yakın çekim olunca daha güzel oluyor. O yüzden bir saniye sonra yakınımdasınız. Şimdi karıştırma kabımı aldım yanıma. Neler kullanacağım sizlere onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şöyle ben unutmayın yarım ölçü kullanıyorum. Bir su bardağına yakın yoğurdum vardı. Yoğurdumun hepsini koyacağım. Sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ. İsterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Evet, yarım su bardağı sıvı yağ ekledik. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Bu normal tam ölçüsü tabii, yarım ölçüsünde de bir çay kaşığı ekliyorum. Ve az bir şey de şeker ekleyeceğim. Şuradan alayım. Bu da bir çay kaşığı. Şimdi de bir de yumurta akım vardı. Onu da unutmayayım. Onu da ekliyorum. Bir çay kaşığı da sirke ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Bu da yeni aldığım çırpıcıydı bu arada. Gelelim diğer malzemelerine. Şimdi 2 kabartma tozu kullanacağım arkadaşlar. Kendi tarifinde de 3 tane diyordu ama ben 2 tane kullanacağım. Biraz kabarsın istiyorum. Böyle 3 su bardağına yakın su ekleyeceğim, un ekleyeceğim. Şu birincisi, şu ikincisi. Bunları bir karıştırıyorum. Şimdi bunları güzelce ayırdım. Hatta birazcık da kaldı. Şöyle elimle artık yoğurmaya başlamam lazım. Ve kalan unu da ekleyeceğim. 2 su bardağı undu, 3 su bardağı demiştik. Bazen yumurtanın boyundan sonra eğer yoğurt çok cıvıksa biraz daha koymak gerekiyor. O yüzden mutlaka yavaş yavaş ekleyin ununuzu. Şu an tam 3 su bardağı un gitti. Peynirli maydanozlu bir harç hazırlayacağız birazdan. İlk önce bir hamurumuzu yoğuralım. Biraz da dinlenmiş olur hem biz iç harcını hazırlayana kadar.
Bu arada hiçbir şekilde <laughs> sofra bezimi bulamadım. Şöyle biraz zorlana zorlana yoğuracağız. Başka da un kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü yeterince hamurumuz böyle ele güzelce geliyor. Şuradaki topak topak unlarımız kaldı. Bu unlar niye böyle oldu anlamadım. Yani bayağı bakın taş gibi unlar. Bunları bir daha ekliyorum. Acaba un böyle dibi kaldı, dibini yanlışlıkla döktüm o mu geldi? O da olabilir. Şöyle gördükçe alıyorum, zaten çok yok. Hamurumuz çok güzel oldu bu arada. Şimdi ben bunun üzerine örteceğim. En azından içini hazırlayana kadar birazcık dinlensin arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim iç malzemesini hazırlamaya. Benim önceden böyle dereotlarımı, maydanozlarımı küçük küçük doğrayıp buzluğa atmıştım. Şimdi onu çıkarttım. Şöyle bakın, göz kararı ekleyeceğim. Şimdi bir de beyaz peynirim vardı. Onu kullanacağım. Şöyle ben dilimlemiştim. Birkaç dilim ekleyeceğim. Normal lor da kullanabilirsiniz ama lor biliyorsunuz ki böyle kuru yapıyor. O yüzden ben çok hoşuma gitmiyor onu kullanmak. Benim daha doğrusu. Tuzlu bir peynir diye hatırlıyorum. O yüzden baharat koyacağım. Pul biber. Çok fazla koymak istemem, acı olmasın. Başka da bir şey koymayacağım. En son belki üzeri için bakayım. Eğer susamımız varsa susam ekleriz. Ondan sonra bakayım, şu an göremedim. Şimdi şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. Evet, iç malzememiz hazır. Gelelim hamurumuzu almaya. Ben tepsimi de hemen yanıma almak istiyorum arkadaşlar. Yağlı kağıdımı çıkartacağım. Çünkü normal sıvı yağlı yapınca bazen böyle altında kalıyor. Çıkartması çok zor oluyor. O yüzden yağlı kağıdı tavsiye ederim kullanmanızı. Evet, bir tane yağlı kağıdımı da koydum. Şimdi şu hamurumu alıyorum. Şöyle biraz mandalina büyüklüğünde koparmak istiyorum. Şimdi size biraz yakına alacağım. Daha rahat izlersiniz. Bezemi açtım. Peynirimi koydum. Ben yuvarlak yapacağım. Siz dilerseniz siz daha demin yaptığım gibi ilk başta şöyle yay şeklinde de yapabilirsiniz. Şu avucunuzla yaparsınız zaten. Bombalik alırsınız. İlk poğaçamızı koyduk. Şimdi gelelim ikincisine.
Arkadaşlar bunu da yuvarlamak istemiyorum. Bol peynirli yaptım. <laughs> Bu da bu şekilde olacak. Şimdi kaç tane çıktığını daha detaylı gösterelim. Hem de şuradaki malzemelerimi hemen bir toparlayayım. Etrafı toparladım ve geldim. Susamımız kalmamıştı, o yüzden çörek otu kullanacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir çizmek istiyorum. İki tane böyle çizik attıracağım poğaçalara. Çiziğimizi attırdık. Şimdi bir tane biliyorsunuz ki yumurtamın sarısı kalmıştı. Az bir şey zeytinyağı. Bakın zeytinyağı eklerseniz poğaçanıza parlaklık verir. Şöyle çok az zeytinyağı koyuyorum. Fırçamla birazcık karıştırıp uygulayacağım. Şimdi bunun yanına da bir de sıcacık çay güzel olmaz mıydı? İzmir nasıl soğuk? Yanına çok güzel gider. <laughs> Soğuk İzmir gününde sıcak poğaça ve sıcak çay eşliğinde Ezgi ile bir gün istiyorsunuz arkadaşlar. Belki sizin evinizden de güzel böyle poğaça kokuları geliyordur. Belki kurabiye geliyordur. Ay şimdi kurabiye deyince canım kurabiye de çekti. Şöyle. Bir şey yapınca aklına başka bir şey gelenlerden misiniz bilmiyorum ama benim aklıma bir şeyler yaparken acaba şunu da mı yapsaydım? Hazır şunu da yapmışken bunu da yapayım. Annemin bir tane lafı vardır. Fırın sıcakken kek de neden yapmayalım? Ama daha yeni kek yaptık. O yüzden kek yapmayacağım. Bakın arttı bile. Çünkü biraz zeytinyağı kullandığımız için sarısı arttı. Üzerlerine çörek otu ekleyeceğim. Dediğim gibi susamımız yoktu. Fırınımız ısınmıştır. Şimdi size poğaçalarımı yakından göstereceğim.
Poğaçalarıma bakın. Çok güzel oldular ya maşallah. Şimdi fırınımıza, o sıcak fırınımıza gönderiyoruz. Bayağı ısınmış bu arada. Yüzüme yüzüme üflüyor. Başıma yapamadım <laughs> iki elimle. Gönderdim minişleri ve kapatıyorum. Ortalama 20-25 dakikada sanırsam pişecektir. Tabi arada mutlaka kontrol edin. Bu sırada neden bir çay yapmayayım? Biraz bir şey çay yapayım da en azından güzel güzel içeyim. Şurada birazcık suyum vardı. Biraz daha su koyayım. Burası da battı tabii. Bir şeyler yapınca batıyor arkadaşlar. Suyum kaynasın. Biz sonra tekrar görüşelim. Evet, suyumuz kaynadığına göre çayımızı yapalım. Kendime göre yapacağım. Çünkü daha Çağrı'nın gelmesi var. O zamana kadar bir tane daha yaparım. Şu kadar koysam yeter. Kendi demini alana kadar poğaçalarımız da olur. Şimdi biraz daha bekleyelim. Bir saniye sonra fırının önünde görüşürüz. Arkadaşlar poğaçamıza bakın. Açıyorum. Hadi bismillah diyeyim. İlk bir buhar çıkıyor biliyorsunuz. O yüzden <laughs> geriye doğru gidiyorum. Şöyle bakayım. Hatta taşmış taşmış poğaçalarımız olmuş arkadaşlar. Şöyle iki şekilde yapayım ki elimiz yanmasın. Aman Allah korusun. Ay. Şöyle hemen kapatıyorum. Fırın biraz açık kalsın, buharı gitsin. Şöyle tüm ışığı da yakayım da. Hı. Çok güzel gözüküyor. Hatta patlamış bakın. Çizgi çektik ya. Çok güzel olmuş ya. Fışkırmış. Çayımız da demlenmiştir. O zaman biz şöyle bir tadım yapalım mı? Bence yapalım. Poğaçalarımız pişti. Çayım da demlendi. Şöyle bana alınan bir kupa vardı. Yeni yıl hediyesi. Kurduğumuz almıştı. Böyle sıcak su gelince çayla ikimizin resmi çıkıyor. Şöyle büyük bir kupa çay içelim. Şimdi birazdan size resmimizi göstereyim. Bu tam oturmamış çıktı. Bakın resmimiz çıkıyor. <laughs> Yakından göstereceğim.
Beyaz kupaya dönüşüyor hemen. Hem bu ön tarafta var, arka tarafında da aynı resmimiz var. Benim mezuniyet yemeğimden. Çok güzel bir resmimiz. Ve arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Eğer yaparsanız poğaçamın tarifini mutlaka yorum olarak aşağıda herhangi bir videomun altına yazabilirsiniz. Ben çok mutlu olurum o zaman. Şimdilik o zaman bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.